Paris, dünya genelinde sanat, kültür ve romantizmle özdeşleşen bir şehir olarak bilinir. Bu şehirdeki birçok anıt, müze ve tarihi yapı, ziyaretçilere zengin bir geçmiş ve estetik bir deneyim sunar. Bu eşsiz atmosferin bir parçası olan Opera Garnier, Fransız kültürünün ve sanatının bir simgesi olarak öne çıkar. Resmi adı Palais Garnier olan bu muazzam opera binası, mimari zarafeti, zengin tarihi ve dünya çapında ünlü sanat etkinlikleriyle tanınmaktadır. Opera Garnier'in hikayesi, Napolyon'un emri üzerine başladı. İmparator, Paris'teki eski opera binasının yerine daha büyük ve gösterişli bir yapı inşa edilmesini istedi. Bu amaçla mimarlık yarışması düzenlendi ve genç bir mimar olan Charles Garnier, tasarımıyla birinci seçildi. İnşaat bin sekiz yüz altmış bir yılında başladı ve tamı tamına on dört yıl süren bir sürecin ardından, Opera Garnier bin sekiz yüz yetmiş beş yılında resmi olarak açıldı. Garnier'in tasarımı, Beaux-Arts tarzının en güzel örneklerinden biridir. Beaux-Arts tarzı, simetrik düzenlemeler, detaylı süslemeler, heykeller ve geniş merdivenlerle karakterizedir. Opera Garnier, bu tarza uygun olarak zarif bir dış cepheye sahiptir. Mermer sütunlar, altın varaklı detaylar ve heykeller, binayı çevreleyen kareleri süsler. İnce detaylar ve zarif çizgiler, ziyaretçilere binanın mimari zarafetini ilk bakışta hissettirir. Opera Garnier'in iç mekanı ise dışındaki görkemiyle yarışır. Altın varaklı tavan, kristal avizeler ve kırmızı kadife koltuklar, ziyaretçilere lüks ve ihtişamın bir arada bulunduğu bir atmosfer sunar. Salonun merkezindeki büyük avize, zarafetin ve estetiğin simgesidir. Ayrıca, Marc Chagall tarafından tasarlanan tavan tablosu, binanın iç mekanındaki sanatın zirvesini temsil eder. Renkli ve dinamik kompozisyon, ziyaretçilere bir görsel şölen sunar. Opera Garnier'in altındaki yeraltı su göleti, binanın ağırlığını dengelemek ve olası su baskınlarını önlemek için inşa edilmiştir. Bu teknik detay, mimari mühendisliğin o dönemdeki ustalığını gösterir ve binanın dayanıklılığını artırır.
Gölet aynı zamanda binanın altındaki teknik altyapının bir parçası olarak da önemlidir. Opera Garnier, sadece mimari zarafetiyle değil, aynı zamanda dünya çapında ünlü sanat etkinlikleriyle de tanınır. bin sekiz yüz yetmiş beş yılında açıldığından bu yana, Opera Garnier birçok ünlü opera, bale ve konserlere ev sahipliği yapmıştır. Giuseppe Verdi, Richard Wagner, Maria Callas, Luciano Pavarotti gibi dünya çapında ünlü sanatçılar, bu muazzam sahnede unutulmaz performanslar sergilemişlerdir. Binanın tarihi atmosferi ve akustik özellikleri, sanatçılara ve seyircilere unutulmaz anlar yaşatmaktadır. Opera Garnier, sadece sanat etkinlikleriyle değil, aynı zamanda tarihi ve kültürel zenginlikleriyle de öne çıkar. Binanın içindeki çeşitli lobiler, koridorlar ve odalar, ziyaretçilere geçmişin izlerini sürme fırsatı sunar. Opera binasının tarihini daha yakından keşfetmek isteyenler için Opera Garnier Müzesi, binanın evrimini ve sanatsal mirasını detaylı bir şekilde sergileyen bir zenginlik kaynağıdır. Opera Garnier, sadece sanatseverleri değil, aynı zamanda mimari ve tarih meraklılarını da çeker. Binanın çeşitli lobileri, koridorları ve odaları, ziyaretçilere tarihi bir yolculuk ve sanatın derinliklerine bir bakış fırsatı sunar. Lobilerde sergilenen antik heykeller, tablolar ve diğer sanat eserleri, Opera Garnier'in kültürel zenginliğini vurgular. Ayrıca, binanın altındaki su göletini inceleyen ziyaretçiler, mimari detayları daha yakından keşfetme fırsatı bulurlar. Opera Garnier Müzesi, binanın tarihini ve gelişimini daha ayrıntılı bir şekilde sunar. Müzede, mimari tasarımlar, eskizler, tarihi belgeler ve sahne kostümleri gibi birçok öğe sergilenir. Bu müze, ziyaretçilere Opera Garnier'in sadece bir performans mekanı değil, aynı zamanda bir kültür ve sanat merkezi olduğunu gösterir. Opera Garnier, sadece bir sanat merkezi olarak değil, aynı zamanda toplum için önemli bir buluşma noktasıdır. Opera ve bale gösterileri, konserler, sergiler ve diğer etkinlikler, Paris'in kültürel hayatına önemli bir katkıda bulunur. Opera Garnier'in düzenlediği etkinlikler, sanatın farklı yönlerini keşfetmek isteyen herkese hitap eder. Ayrıca, genç yeteneklere destek veren ve eğitim programları düzenleyen Opera Garnier, gelecekteki sanatçılara kapılarını açar. Opera Garnier, tarihinde birkaç restorasyon sürecinden geçmiştir, ancak orijinal zarafetini ve ihtişamını korumuştur. Restorasyon çalışmaları, binanın dayanıklılığını artırmak ve tarihi dokusunu muhafaza etmek amacıyla titizlikle gerçekleştirilmiştir.
Bu çalışmalar, Opera Garnier'in geçmişini gelecek nesillere aktarmanın yanı sıra, binanın sanatseverlere ve turistlere aynı zamanda çağdaş bir deneyim sunmasına da yardımcı olur. Opera Garnier, sadece bir opera binası değil, aynı zamanda bir sanat ve kültür simgesidir. Paris'in kültürel zenginliğine önemli bir katkıda bulunan bu muazzam yapı, mimari zarafeti, tarihi önemi ve dünya standartlarında sanat etkinlikleriyle bilinir. Charles Garnier'in ustalıkla tasarladığı bu anıt, ziyaretçilerine tarih, estetik ve sanatın bir arada bulunduğu unutulmaz bir deneyim sunar. Opera Garnier, geçmişten günümüze, sanatseverlere ve mimari tutkunlarına ilham veren bir simge olarak varlığını sürdürmektedir.